Raindrops kanalının çok kıymetli izleyicileri, yeni bir programla sizlerle birlikteyiz. Yeni bir not defteri programındayız tekrar. Ee, bu programda da sizlere birkaç yeni hadiseden bahsetmek istiyorum. Fethullah Gülen Hocaefendi'nin bin dokuz yüz doksan yılında bir Avrupa seyahati var. Çok geniş, hemen hemen, e, önemli bütün Avrupa ülkelerini kapsayan. İki sene sonra bu sefer, e, bin dokuz yüz doksan iki yılında bir Amerika, Kanada ve Avustralya seyahati var. bin dokuz yüz doksan iki senesinde önce Amerika'ya geliyor. Ee, aşağı yukarı yirmi eyalet kadar, belki yirmi eyaletten daha fazla. Burada daha ziyade üniversite talebeleri varsa onları ziyaret ediyor. Kanada'ya geçiyor. Kanada'dan tekrar Amerika'ya geliyor. Sonra, e, Los Angeles'tan Avustralya'ya geçiyor. Avustralya'da on gün kadar kaldıktan sonra tekrar, e, Amerika'ya gelerek, e, Avrupa üzerinden tekrar Türkiye'ye dönüyor. Şimdi bu programda ben size bu seyahatin Amerika kısmı ile ilgili bir hadiseden bahsetmek istiyorum. Bu seyahatte Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye eşlik eden, e, bir arkadaşımızın anlattığı bir hadiseden bahsedeceğim. Diyor ki Hocaefendi Amerika'ya geldiği zaman bu seyahatin, e, belirli kısımlarında kendisine refakat ettim. Hatta Kanada'ya da, e, beraber geçtik. Bu seyahatimiz esnasında, e, bu beraber olduğumuz süre zarfında Hoca Efendi'ye şu soruyu sordum. Hocam, burada hiç görmek istediğiniz bir yer yok. Hocaefendi diyor ki var. Mississippi Nehri'ni ve Niagara Nehri'ni, Niagara Şelalesi'ni görmek istiyorum. Bunun üzerine arkadaşımız, e, diyor ki hocam bunun sebebini öğrenebilir miyim? Hocaefendi bir, e, latifeyle, e, bunun da sırrı bende kalsın diyor. Şimdi, e, kıymetli izleyiciler, e, Hocaefendi genelde o bahsettiğim Avrupa seyahatinde olsun, işte Almanya, Belçika, Hollanda, İngiltere, Fransa, İtalya, Danimarka. Daha ziyade tabii davet üzerine bir yere gitme söz konusu ve bir yere gittiği zaman da daha ziyade bir hizmet düşüncesi varsa, yani böyle turistik yerleri görme şeklinde değil de daha ziyade öyle bir, e, hareket tarzı içerisinde. Şimdi tabii Mississippi Nehri ve, e, Niagara Nehri, Niagara Şelalesi'nden bahsetmesinin bence üzerinde durmamız gereken husus bu. Birkaç husus, husus üzerinde duracağım. Bunlardan bir tanesi bin dokuz yüz yetmiş dokuz senesinden itibaren yayınlanan Sızıntı dergisinin gerek kapaklarına gerek sayfalarına bakarsanız ve şimdi yayınlanmaya başlanan Sızıntı'nın yerine Çağlayan dergisinin gerek kapaklarına gerekse, e, iç sayfalarına bakarsanız, e, ben hatırlıyorum mesela, e, Sızıntı dergisinin birçok kapaklarında böyle, e, nehir, e, resimleri vardı. Aynı şekilde iç sayfalarda. Yani, e, kainat kitabı dediğimiz tabiat, tabiattan, e, çok güzel resimler, semadan resimler, yıldızlardan resimler ve o resimlerin üzerine yazılan ve insanı gerçekten çok derin bir düşünceye sevk eden İfadeler, dörtlükler ve ifadeler. Bu zaten hani gerek Sızıntı dergisinin gerek şimdi de Çağlayan dergisinin en mümeyyiz e, vasıflarından bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz. Kainatta öyle bir denge var ki neredeyse her kıtaya hayat veren bir nehir var. Mesela Afrika dediğimizde aklımıza Nil Nehri geliyor. Türkiye ve aşağıdaki İslam ülkeleri dediğimizde aklımıza Fırat Nehri geliyor. Orta Asya dediğimizde aklımıza Amuderya ve Sirderya nehirleri geliyor. Yani Seyhun ve Ceyhun nehirleri geliyor. Rusya tarafına baktığımızda Volga Nehri var. Avrupa'ya baktığımızda Tuna Nehri var. Tuna Nehri akmam diyor. Şanı Büyük Osman Paşa e, Plevne'den çıkmam diyor. O biliyorsunuz bizim tarihimizdeki meşhur bir hadise. Latin Amerika tarafına bakarsanız Amazon Nehri var. Mesela Hindistan'la ilgili işte e, bazı ifadeler var. Denir ki işte Hindistan, Hindistan'a hayat veren yedi nehir. Böyle e, nehirlerin gerçekten medeniyetlerin e, inşasında da kıtalarda da yani tabiattaki dengede de nehirlerin ayrı bir şeyi var. Bir, e, bir diğer husus nehirlerle alakalı. Peygamber Efendimizin e, miraca çıktığı gece, yani Miraç hadisesiyle alakalı hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz Miraç hadisesini anlatırken e, şöyle diyor. Bana Sidretül Münteha da gösterildi. Yani yedi kat semadan sonra Sidretül Münteha gösterildi. Bir de gördüm ki sidre ağacının yemişleri sanki Yemen'in Hecer şehri testileri gibi, yaprakları ise fillerin kulakları gibi. Sidrenin dibinde dört nehir var. İki batın nehir, iki zahir nehir. Ben Cebrail'e bunları sordum. Cebrail, batın olan iki nehir cennettedir. Zahir olan iki nehir ise Nil ve Fırat nehirleridir dedi. Şimdi bu çok mühim. Ee, bir diğer e, hadis-i şerif var bu konularla alakalı. Peygamber Efendimizin bir beldeyi ziyaret ettiği zaman şöyle dediğini biliyoruz. Allah'ım bizi bu belde halkına, bu beldenin salihlerini de bize sevdir. Allah'ım burayı bizim için bereketli eyle. Şimdi tekrar Hoca Efendi'nin Mississippi ve Niagara'yı görmek istiyorum e, meselesine dönelim. Bu seyahatlerde Hoca Efendi ile beraber olan arkadaşımız aynen yine şöyle diyor. E, Mississippi Nehri'ni gördüğümüz esnada da kendisiyle beraberdim. Niagara Nehri'ne gittiğimizde de kendisiyle beraberdim. O anda dikkatimi çeken şey çok derin bir tefekkür halinde uzun uzun dua etmesiydi. Şimdi kıymetli izleyiciler, meselenin bir de Çağlayan dergisini ilgilendiren bir tarafı var. O da şöyle: bin dokuz yüz yetmişli yıllarda, yani Sızıntı dergisi çıkacağı zaman Sızıntı yerine teklif edilen isimlerden bir tanesi de Şelale. Fakat o zaman Hocaefendi Sızıntı ismini uygun görüyor. Sızıntı hani malum varlığından bir şey olmayan, reşa kökünden gelen, daha ziyade hakikatleri yansıtan e, mekanizma, sızıntı. Şimdi bu normal, yani Hoca Efendi'nin bütün e, böyle e, Bu gibi meselelerde çok tevazu çizgisinde hareket etmesi. Mesela işte yazdığı eserlere bakın, efendim diğer ifadelerine bakın, işte kendisiyle alakalı hayatını anlatan esere Küçük Dünyam dedi. Efendim işte şiirlerine Kırık Mızrap, efendim sohbetlerine Kırık Testi, dua kitabına Bir Kırık Dilekçe, Kur'an tefsirinin ilk kısmı diyebileceğimiz eserine bir iza, icaz hecelemesi, bunu daha önceki programlarda üzerinde durmuştum. Fakat böyle bir dönemde, yani böyle bir dönemde e, Sızıntı dergisi yerine çıkan dergiye Çağlayan ismini vermesi bence çok manidar e, bir e, husus, üzerinde durulmaya değer bir husus. E, bunu size arz etmek istedim, bunu size aktarmak istedim. Esas olarak Niagara ve Mississippi e, nehirlerinden, oradaki hatırattan e, bahsederken ta meseleyi e, Çağlayan dergisine kadar getirmek istedim. Şimdi bu programda, bir de bu programı bitirmeden evvel size yeniden tanıtmak istediğim e, bu sefer iki kitap var. Birbirinin devamı. Aslında bir kitap olarak da düşünebiliriz. Hoca Efendi'nin bin dokuz yüz seksen sekiz yılında yayınlanmaya başlanan e, ve iki bin on beşlere on altılara kadar gelen Yeni Ümit dergisinde yayınlanan başyazıları. Şimdi bu başyazıların çok önemli bir hususiyeti var. Kitapların birincisinin ismi Ruhumuzun Heykelini Dikerken, ikincisinin ismi Kendi Dünyamıza Doğru. Özellikle doksanlı yıllardaki Yeni Ümit dergisi başyazılarına baktığımız zaman kurulması icap eden, daha doğrusu Müslümanların hedef yapması gereken yeni İslam Rönesansı'nın nasıl ulaşılabilir? Bunu nereden çıkarıyorum? Mesela şöyle size sadece bazı yazılardan birkaç tanesinin ismini söyleyeyim. Çizgimizi bulma yolunda, yarınki dünyaya doğru, kendi dünyamıza doğru, aksiyon ve düşünce, düşünce ve aksiyon insanı, bizim dünyamıza doğru, ruh mimarları Rabbaniler, kargaşadan nizama, bir yere kadar muayyeniyet, hayat felsefemiz, ümit nesilleri. Şimdi ikinci eserdeki birkaç yazıya dikkatinizi çekeyim. Kendi medeniyetimize doğru, İslam düşüncesinin ana karakteristiği, kültür mirasımızın temel kaynakları, İslam ruhu, dar bir zaviyeden düşünce sistemimiz, Allah, kainat, insan ve nübüvvet, İslam'a icmali bir bakış, böyle devam ediyor. Dolayısıyla bu e, iki eser çok önemsiyorum. E, Hoca Efendi'nin Yeni Ümit e, dergisi başyazılarından seçmeler. Bu eserlere bakıldığı zaman dediğim gibi aslında Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin misyonu ve İslam'ın yeni Rönesansına ulaşacaksak buna nasıl ulaşılacağı konusunda bu eserlerde çok mühim yazılar var. Böylece yeni bir not defterinin daha sonuna geldik. Raindrops kanalına hem abone olmayı, hem dost ve arkadaş çevrenize tavsiye etmeyi, hem programları e, diğer insanların izlemesini sağlamanızı, bunu yapmanızı istirham ediyoruz. E, yeni bir not defteri programında tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Bazı kitaplar bize kim olduğumuzu anlatır. Muhterem Fethullah Gülen Hocaefendi'ye ait Işık Karanlık Devri Daimi kitabı da okurlarına Müslümanca duruşu hatırlatıyor. Kırık Testi serisinin yirminci kitabı olarak neşredilen bu eserde her ferdin Allah'a karşı yerine getirmesi gereken kulluk vazifesi ve zamana, şartlara göre eda edilmesi gereken ilahi kelimetullah davası ele alınıyor. Bunun yanı sıra Habil'le Kabil kıssasından alınması gereken dersler, günümüz dünyasında fıkıh alanında yapılması gereken çalışmalar, dinde kolaylığın esas olmasının ne anlama geldiği, din kardeşliğinin gerekleri, Müslümanları dünya sevgisine karşı ikaz ve günümüzde yaşanan zulüm ve baskılar karşısında nasıl bir tavır alınması gerektiği konuları üzerinde duruluyor. İmtihanların imtihanları takip ettiği bu çağda muhterem Fethullah Gülen Hocaefendi, Işık Karanlık Devri Daimi kitabıyla bizlere ışık tutuyor. Işık Karanlık Devri Daimi Süreyya Kitap'ta, Süreyya Kitap, süreyya kitap nokta com'da.